Arkadaşlar bugün Efes Antik Kenti'ni geziyoruz. Drone'a izin olmadığı için yukarıdan video çekemiyoruz maalesef. O yüzden telefondan çekmek zorunda kaldık. Drone'a izin yok. Bir şeyler fark ettim. Şuradaki yerlerde silinmiş yazılar var. Daha yeni fark ettim. Arkadaşlar burada da böyle bir yerimiz var. Taşlardan yapılmış bir kapı. Burada yine o sütunlardan var. Şöyle devam ediyoruz. Bir sürü taştan yapı var. Buradaki her şey taştan yapılmış arkadaşlar. Ama gelirseniz şu yerdeki taşlar biraz kaygan. O yüzden biraz dikkatli olmanızı öneririm. Ya şimdi devam ediyoruz. Yine oraya çıktık. Böyle bir oda var burada. Anlayamadım, girilmiyor. Böyle taşlardan yapmışlar. Bir şuraya bakalım. Şöyle. Arkadaşlar şöyle bir kuyu gibi bir şey var burada. Sesim biraz az geliyor olabilir. Telefondan çekiyorum çünkü. Şu an o odanın içinden çıktık. Çünkü burası restorasyonlar almıştır. Yani orijinal değil bunlar. Bu tuğlaları falan onlar koymamışlardır arkadaşlar. Burada bir odanın içindeyiz yine. Burada bir şeyler anlatıyorlar ama bizim dilimizde değil, İngilizce anlatmışlar arkadaşlar. Turistler de geliyor buralara. Şöyle bir şey var. Buranın resmi galiba. Şurada sütunların nasıl yapıldığı anlatılıyor. Böyle şuradaki resimlerden anlatılıyor. Buradakiler yani böyle yapılmış. Buradaki bu taşlar. Arkadaşlar şimdi merdivenlerden yukarı çıkıyoruz. Arkadaşlar şu an antik kentin içindeyiz. Burada böyle bir şey yapmışlar. Anlamadım da düşünerek yaptıklarını. İşte böyle bir yer, kayalardan bir antik kent arkadaşlar.
Göremiyorum ama olmuştur herhalde.
Burada böyle bir heykelimiz var. Şöyle taştan bazı kadın heykelleri var. Galiba bunlar kraliçelerinin. Şurada şöyle bir yapı var.
Biraz aşağıdan çekip
Ve bence burası çok güzel bir yer.
Foseptik çukuru bak.
Var. Ne dikkatimi çekmişti biliyor musun? O neymiş? Argan ağaçları var ya, argan yağı.
Ha.
Gel oğlum. Boyata boyata saçları hep yandı.
Emekli olunca da bir şey oluyor. Bu arkeologların işini biliyor musun?
Kadar ağaç.
Böyle bir ören yeri buluyorlar abla.
Burası çok güzel.
Bir tane yapıyor, tamam mı? Diyorlar ki bunlar çok hassas.
Nasıl işlemiş?
Yürüme yolu.
Şöyle gel buradan yürüyelim.
Bak buralardan
Ha.
Çekiyor musun?
alıyordular. Buradan alıyordular.
Hadi gel üstünden Recep yaparken beni çek.
Hadi hadi.
Hadi hadi git git.
Atarken aklında. Millet. Oğlum bir dur. Al sen çek.